Herkese selam. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Gamepad'in avantajlarından birazcık bahsedeceğiz. Çok güzel bir video olacak. Önceki videoda biliyorsunuz ki Gamepad ASMR'ydi. Yeniden 30 abone için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu çekerken 35 aboneyiz. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ve dilerseniz önce introya sonrasında da videoya geçelim.
Louder again, I wanna make your heart sing every day and forever, ever.
Gençler, ilk partta karşınızdayım. İlk partta geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok sevindirirsiniz ve desteklemiş olursunuz diyerekten hızlıca videoma geçiyorum arkadaşlar. Dedim ki madem Gamepad'in avantajlarından konuşacağız. Dedim XSOOP'un pack'ini kullanayım. XSOOP'un 5K pack'indeyim. Yani XSOOP dediğimde Soup diye okunuyor arkadaşlar. Sizin demeyeyim de çoğu kişi XSOOP diyor. Ben de öyle diyeyim dedim. Öbür türlü anlamayabilirsiniz çünkü. Soup'un 5K pack'indeyim. Kendisi şu an 9K olmasına rağmen bilemiyorum. Adam bottan daha hızlı bir şekilde abone kasıyor. Ona bir çaremiz yok, henüz durdurulamadı. Koronadan daha hızlı yayıldı arkadaş. Neyse <laughs> hızlıca konumuza geçelim o zaman. Arkadaşlar, konumuz Gamepad'in avantajları dediğim gibi. Şöyle hızlıca ilk avantajdan başlayalım isterseniz. İlk avantajımız Jump Bridge arkadaşlar. Profesyonel Jump Bridge. Şu anda benim yaptığım az önce gördüğünüz profesyonel Jump Bridge örneğiydi. Bazen arkadaşlar böyle yukarıya şöyle şu şekil koyup da yapıyor arkadaşlar. Şöyle de yapan var. Ama ben öyle yapmıyorum. Bunu öğrendim yakın bir zamanda. Bayağı da kolaymış aslında. Çok zor bir şey değil. Şöyle sadece hemen aşağı bakıyorsunuz. Gayet kolay ve basic, yani basit bir yapım var. Şöyle hızlıca yeniden bloğumu alıyorum. Şuraya doğru gidiyorum ve hemen ikinci avantajımdan devam edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir zırhlarımı, setimi, metimi toparlayayım. Yok, PvP'miz güzel bir PvP çıkartmak için. Tamamdır. Bakalım bizim neyimiz eksik? Botumuz ve iyi bir kılıcımız yok. Neyse. İkincisi arkadaşlar yine bir bridge stili olan Far Bridge. Yani uzağa bakarak yaptığımız bridge. Benim şu videolarda genelde kullandığım bridge tarzı yani. Şöyle göstereyim yeniden. Şu şekilde yapılan kolay, basit bir yapım var yine arkadaşlar. Bu arkadaşı da hemen hızlıca alalım. İkincisi ise arkadaşlar jitter click. Görüyorsunuz ki burada adama karşı çok büyük bir üstünlük sağlıyorum. Yani şu anda ilk elim olmasına rağmen arkadaşlar gördüğünüz nasıl bir konuşamadım. Avantajım olduğunu gördünüz zaten arkadaşlar. İlk elim olmasına rağmen arkadaşı uçurdum şu şekilde. Zaten yapım bayağı kolay. Bu benim şu an ilk elim. 3 veya 4. Elim olsa zaten direkt şey yaparım. Ama bu videoyu şu anda pazartesi günü yetiştirmeye çalıştığım için, yani pazartesi günü çekiyorum. Yani çektiğim gibi atmaya çalışacağım. Onun için arkadaşlar sizlere çok iyi bir video çıkartamayabilirim. Videosuz bırakmak istemiyorum çünkü. Hemen son bir tane daha şeyimiz var arkadaşlar.
Şimdi zıplayarak Far Bridge. Bunun yapımı gerçekten çok zor. Bu da şu şekilde yapılıyor. Yine aynı şekilde. Zıplayarak Far Bridge dediğimiz şey şöyle yapılan, bayağı zor olan ve <laughs> gereksiz olduğunu düşündüm. Bir bridge stili. Sen git abicim. Tamamdır. O gitti. Son olarak da sen ve bir kişi daha kaldınız. Tamamdır. Hızlıca bir geleyim. İlk partta da konumdan bahsettiğime göre çok güzel oldu. Partı da üstüne bir çıkartırsak mis gibi iş olur. Şimdi de sizlere bu anlattığım stillerle arkadaşlar, avantajlarla birlikte bir el oynayacağız. Bundan sonraki el yani. Şöyle hızlıca devam ediyorum buradan. Tamamdır. Şimdi son olarak şuradaki arkadaş kalmış. Çok iyi. Winimizi aldık. Güzel video çıkarttık diye düşünüyorum. Bu arada videonun arkasına şarkı koyar mıyım bilmiyorum ASMR'deki gibi ama koymayı düşünüyorum açıkçası. Güzel oluyor, fena değil. Şöyle bir alayım mı seni? Cat mi satıyoruz? <laughs> Ve arkadaşımız aşağı uçtu. O zaman ikinci parttan tam gaz devam edelim. Evet gençler, ikinci partla karşınızdayım. Bu partta da sizlere güzel bir gameplay sunmaya çalışacağım. En sevdiğim maplerden birisi denk geldi. Bu Savannah map'i, bir de bunun normal olan map'i var. Normal çimen olan map'i var. Onu da bayağı beğeniyorum açıkçası. En sevdiğim iki map bunlar arkadaşlar. Güzel oldu, güzel bir denk gelme. Win alacağımı da düşünüyorum. Bu arada X-Loop'un ayarlarındayım ve Astral Client'le oynuyorum arkadaşlar. Bunu çok beğeniyorlar çünkü insanlar. En çok bu ayarlarla oynanmasını seviyorlar. Zaten tam Pocket Edition hissiyatını verdiği için de bundan sonra videolar böyle gelecek arkadaşlar. Bir kere de şöyle bir bridge yapmak istiyorum. Şöyle. Heh. Ama böyle çok fazla zaman kaybettirdiğini düşündüğüm için arkadaşlar genellikle yapmıyorum diyeyim sizlere. Şöyle hızlıca bu arkadaşı da bir keselim. Aldık. Çok güzel. Şöyle hızlıca kırıyorum. Game over reis. Sen lobiye gidebilirsin. Tamamdır. Şöyle yapalım. Bu koruma 1 olsun. Yes. Koruma 1. Çok iyisin. Sonra şunu atalım. Ama yalnız aslında dursun ya. Böyle güzel duruyor. Baksanıza. <laughs> Bir yandan böyle vurup bir yandan şeye sokabilsek, ok sokabilsek aslında hiç fena olmaz. Tamamdır. Şöyle ama adam doğru. Adam yani salak değil sonuçta. Orada niye beklesin ki, değil mi? <laughs> Şöyle bir gidelim. Ama ben beklerdim <laughs> arkadaşlar. Ben de öyle bir zekiyim. Tamamdır. Şöyle atlayalım. Sonrasında şuradan hızlıca bir toparlanalım derken çok güzel demir kılıç geldi. Şöyle ve şöyle diyoruz. Sonra da şuradan bir apple almak, elmayı almak istiyorum. Burada iki tane arkadaşımız var. Hatta üç tane arkadaşımız var. Hemen bir Gapple'ı yiyip oraya ben olaya dalmak istiyorum. Güzel bir clean up atmayı istiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle de videoyu yetiştirebileceğim. Bu da beni bayağı mutlu etti açıkçası. Yalnız birbirinizi kesmeseniz ben sizi kessem olmaz mı diyecektim. Adam adamı kesti aga. Ve arkadaş hile mi? Hile gibi geldi. Ve adamı da kestiğimize göre arkadaşlar o zaman bir çıkışımıza. Evet gençler, videomuzu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kralsınız, belirtmeyi unutmayın. Sonuna kadar izledim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Artık sadece sonuna kadar izleyenlere veya böyle şifreyi falan verdiğimde onları yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izledim yazmayı unutmayın. Bu videolukta şifremiz bu olsun.
Gamepad alacak arkadaşlara küçük bir rehberlik yapmak istedim. Kısa bir video oldu. Sınavım vardı. Üzgünüm. Çalışmam gerektiği için video böyle çok şaşalı bir video olmadı. Ama Gamepad alacak arkadaşlara böyle küçük, fena olmayan bir rehber olmak istedim. Beni buraya kadar izleyen herkese yeniden çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şöyle bir küçük de spoiler vereyim. Bundan sonraki videomuz Bed Wars videosu olacak arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.